Teyze, beni neden buraya getirdin? Ben annemle babamın yanına gitmek istiyorum ama.
Üzgünüm Mişta. Seni buraya getirmek istememiştim. Kızım, o senin baban değil. Lakshya Maheshwari. Benim kocam. Seni buraya bilerek getirdim. Çünkü seni almak için peşimden buraya geleceğini biliyordum. En azından ailesini görebilecek. Ailesi de onu görecek. Altı aydır onu bekliyoruz hepimiz.
Ah abla, böyle olmaması gerekiyordu. Böyle gitmemeliydi abla.
Lakşyam benim.
Ragini, neredesin? Ragini! Mişta! Ragini! Nereye saklandın? Ragini! Mişta! Ragini neredesin?
Baba, babam geldi.
Evet Mişta. Burası onun evi. Bu oda da onun odası. Bu... Baksana. Şuna bak.
Ragini neredesin? Ragini! Mişta!
Lakşya.
Nerede o kadın? Kızımı kaçırdı o.
Tanrım, sana şükürler olsun. Lakşya'mız yaşıyor. Lakşya'mız karşımızda duruyor.
Bunlar düğün fotoğraflarımız. Bak. Gel, benimle gel. Bak, şuna bak. Bak kızım, bu onun dolabı. Ve onun eşyaları. Bak, o senin baban değil, benim kocam o. Neden bunu yaptı bilmiyorum.
Yalan. Yalan söylüyorsun. O benim babam.
Lakşya, neredeydin sen Lakşya? Ailene bu kadar mı kızdın sen? Bizi bu şekilde mi cezalandırdın? Söyle Lakşya.
Lakşya oğlum.
Tanrı'ya şükürler olsun. Sen iyisin oğlum. Biz sanmıştık ki...
Bakın, bakın teyze. Annemle babam yaşındasınız. Mişta!
Ne diyorsun sen? Teyze mi dedin? Onlar senin annenle baban.
Onlar annemle babam değiller. Bakın, size saygısızlık etmek istemiyorum. Ama sandığınız kişi olmadığımı bilin. Adım Abhimanyu Kana ve Ragini kızım Mişta'yı zorla buraya getirdi.
Mişta mı?
Evet öyle.
Lakşya, ne oldu sana? Senin nasıl kızın olabilir?
Bakın neden beni anlamaya çalışmıyorsunuz? Ben...
Baba!
Mişta, Mişta!
Baba, bu o gün pazarda gördüğüm aynı teyze işte.
Sen iyi misin? Bir, bir yerine bir şey yaptı mı?
Baba, bu insanlar kim? Seni bizden ayıracaklar. Lütfen baba, annemin yanına dönelim artık, lütfen.
Tamam kızım, eve gidiyoruz. Sen onları dinleme sakın. Ben senin babanım, tamam mı?
Lakşya neden böyle söylüyorsun? Nasıl onun babası olabilirsin? Sen benim oğlumsun. Ragini'nin kocasısın.
Evet Lakşya. Bak, baksana. Burası senin evin. Fotoğrafımıza baksana. Kendi fotoğraflarına baksana. Hepsinde varsın. Ne oldu sana? Dinle, sen Pencaplı kanlı değilsin. Marvarisin sen. Bizim Lakşya'mızsın sen. Lakşya Maheshwari'sin. Ne oldu sana?
Böyle konuşma ne olursun.
Evet abi, yeter artık. Yeterince eğlendin. Ben bizimle dalga geçtiğini biliyorum.
Bakın yeter artık. Gel kızım.
Hayır. Lakshya, kaza yüzünden her şeyi unutmuş olabilirsin. Ama sen Abhimanyu değil, Lakşya'sın.
Yeter dedim. Haddinizi aştınız. Size Lakşya olmadığımı anlatıp duruyorum. Benim adım Abhimanyu Kana. Önce kazada şok geçirdiğini sandım. Sonra da para için yaptığını. Ama büyük bir ailenin geliniymiş. Neden yapıyor bu numarayı?
Lakşya, ne diyorsun sen? Numara değil bu oğlum.
Ben oğlunuz değilim.
Lucky, o senin baban. Onunla saygılı konuş.
Ne Lucky'yim ne Lakşya.
Baba, hadi eve gidelim artık.
Tamam kızım, hadi.
Lakşya, Lakşya sen bana kızgınsın. İstersen sakince oturup bunu konuşabiliriz Lakşya.
Oturmak istemiyorum. Neden oturup sizin oyununuzun bir parçası olayım ki? Siz ne yapıyorsunuz? Sizler düzgün şekilde görünüp para için insanları tuzağa düşürüyorsunuz değil mi?
Lakşya. Burada kimse senin paranın peşinde değil Lakşya. Annenim ben. O senin baban. Bu senin ailen. Herkes seni çok seviyor Lakşya. Kendi canımızdan çok seviyoruz. Tam altı ay oldu.
Altı ay önce bir şey olmadı. Ben karım ve çocuğumla birlikteydim. Alın. Bu da kimliğim.
Lakşya sen nasıl?
Özür dileriz Bay Abhimanyu. Çok özür dileriz. Biz bir hata yaptık.
Sizin ailemizden biri olduğunuzu sandık. Ama maalesef siz bizim Lakşya'mız olamazsınız.
Swara?
Çünkü Lakşya hiçbir şekilde ailesiyle bu şekilde konuşmazdı. Bağlarını böyle koparmazdı. Tekrar özür dileriz. Gidebilirsiniz.
Swara ne yapıyorsun? Lakşya, Lakşya sen onu dinleme. Lütfen gitme.
Ragini o Lakşya değil. Bırak gitsin.
Kapa çeneni. Senin zorla araya girmene gerek yok. Kapa hemen o çeneni. Kendi hayatında doğru kararları veremezken bir de gelmiş bizim için karar veriyorsun. Benim ailem hakkında konuşmana hiç gerek yok senin. Burası benim evim ve o burada kalacak. Lakşya gidemez.
Evet, Lakşya'yı gönderme anne. Birlikte onu ikna edebiliriz bence.
Uttara anne, bırakın gitsin. Lütfen gidin. Karınız sizi bekliyordur.
Yeter Swara. Ne cüretle ailemin konuşmasına karışırsın? Lucky, Lucky bir yere gitme.
Tamam Sanskar ama kimseyi zorla evimizde tutmaya da hakkımız yok. Bay Abhimanyu, neden duruyorsunuz? Lütfen gidin. Gidebilirsiniz dedim ya.
Hayır Lakşya, Lakşya gitme.
Gel kızım.
Ragini!
Lakşya, Lakşya gitme lütfen Lakşya.
Ragini o Lakşya değil. Ragini!
Lakşya, Lakşya. Ah Lakşya gitme lütfen.
Gitme Lakşya.
Sen aklını mı kaçırdın? Gitmesine nasıl izin verirsin? Onun yüzünü görmedin. Onun Lakşya olmadığını nasıl söyleyebilirsin?
O Lakşya'ydı Swara. Biliyorum. Kalbim öyle diyor. Ben Lakşya'yı çok iyi tanıyorum Swara. Benim söylediğimden nasıl şüphe edebilirsin? O Lakşya'ydı.
Biliyorum Ragini. Lakşya olmadığını söylemedim. Onu gördüğümde Lakşya olduğunu anlamıştım.
O zaman neden yolladın onu? Biz durdurabilirdik.
Evet Swara, burada kalsaydı onunla konuşup sorabilirdik.
Baba, ona bir şey sormamızın hiçbir faydası yok. Çünkü cevaplarını o da bilmiyor.
Bilge misin sen? Bu kadar kısa zamanda her şeyi anladın mı yani?
Sanskar, ben bilge falan değilim. Ama insanların gözleri yalan söylemez. Eğer dikkat etseydin sen de görebilirdin. Lakshya hiç kimsenin gözüne düzgün bakmadı. Biri onunla konuşup ikna etmeye çalıştığındaysa hep gözlerini kaçırdı. Gerçekten Lakshya olmasaydı kimsenin ağlamasını, kimsenin üzülmesini umursamazdı. Ama o bunu umursadı Sanskar ve tam gittiği sırada da gördüm.
Ne? Ne? Ne gördün sen?
Ragini önce yumruğunu sıktı. Sanki bunu yapmak onun için zormuş gibi. Sanki buna mecburmuş gibi.
Ama ne yapacağız? Lakshya o kadınla evlenmiş ve kendini o kızın babası sanıyor.
Yalan söylüyorsun. O benim babam.
Lakshya'nın bunları neden yaptığını öğrenmemiz gerekiyor. Acaba yaptığı numaranın sebebi o kız olabilir mi?
Tanrım. Yoksa Lakshya'mın başı dertte mi?
Ama onu nasıl kurtaracağız?
Ragini. Ragini, Lakshya yaşıyor. O iyi. Bu şehirde ve yanımızda yaşıyor. Artık korkmana gerek yok. Kardeşin hepsinin yanında. Sana söz veriyorum. Çok yakında Lakshya'nı sana geri getireceğim. Senin kocan ve bu ailenin oğlu olarak eve geri dönecek.
Ve bunu yalnız yapmayacak. Ben de yanındayım.
İkimiz birlikte Lakşya'yı geri getireceğiz.
Ben ikinize güveniyorum. Umarım bu güvenimi boşa çıkarmazsınız.
Hayır baba, hiçbir yanlış anlama yok. O Lakşya'ydı.
Swara, bunu nasıl kanıtlayabiliriz? Abhimanyu değil de Lakşya olduğuna nasıl ikna edebiliriz? Bence onu gözetlememiz gerekiyor.
Hayır Niki. Şu anda ne yapılacaksa ben yapacağım. Yardım istemiyorum.
Swara, bunu yalnız nasıl yapacaksın?
Kendi başıma yapabilirim anne. Gerçekten.
Bu iş çok tehlikeli kızım. Ya bir şey olursa?
Kötü bir şey olmayacak. Söz veriyorum.
Swara, bunu neden yalnız yapmak istiyorsun?
Çünkü henüz ne yapacağımı ben de bilmiyorum Niki. Ne kadar sorun ve tehlike çıkacağını da bilmiyorum. Ve hepimiz onun peşine düşersek eğer, Ragini ile kim ilgilenecek?
Sonra da babam beni buraya getirdi. Ama anne, bir şeyi hiç anlayamadım. O teyze bana babamla fotoğrafını gösterdi. Ve aşağıdaki teyze de onun annesi olduğunu söyledi. Biliyor musun, pazarda gördüğüm o teyzeyle amca da oradaydı. Ama dün bana babamı bulmama yardım edeceklerini söylemişlerdi. Bugün beni babamdan ayırmak istediler.
Sakin ol Mansi, hiçbir şey olmadı. Sütünü iç yoksa zayıf düşeceksin. Mişu, annene söyler misin? Söyle de sütünü içsin.
Evet anne, lütfen sütünü iç.
Çok şükür her şey yolunda. Küçük bir yanlış anlama. Geçti gitti. Bizden özür dilemiş olmaları da yeter değil mi? Ne kadar korktum biliyor musun? Ya kötü bir şey olsaydı ben ölürdüm.
Lütfen böyle söyleme.
Kardeşim altı aydır yeterince acı çekti. Artık çekmemeli. Anne, baba, siz Ragini ile ilgilenin. Ona destek olun. Gerisini ben halledeceğim.
Alo.
Mahallenin önüne gel. Seninle konuşmak istiyorum.
Ne biçim şeyler söylüyorsun? Hiçbir yere gitmiyorum. Canımı ve biricik eşimi bırakıp nereye gidebilirim?
Söyle.
Her şeyi polise anlatmamız gerektiğini düşünüyorum. O Abhimanyu Khanna, Lucky'nin kimliğini kullandığını, onun gerçek kimliğini, her şeyini öğrenmemiz gerekiyor.
Polisi karıştırarak Lakşya'ya sorun yaratmak istemiyorum. Evdekilere de haber vermek istemiyorum çünkü bir sorun yaşamalarını istemiyorum. Kendim halletmek istiyorum. Lütfen izin ver Sanskar.
Seninle birlikte ben de Ragini'ye söz verdim Swara.
Evet ama benimle birlikte çalışamazsın.
Neden yapamam?
Lütfen beni anlamaya çalış Sanskar. Tek başıma yaparsam daha iyi olur demeye çalışıyorum, o kadar.
Çıkalı epey zaman oldu Mişti. Arayıp ne zaman geleceğini sor. Nerede?
Bilmiyorum. Hemen arayayım. Telefonunu burada bırakıp gitmiş.
Baksana Swara.
Sanskar, neden tartışıyorsun? Birbirimizi anlamayı bile başaramıyorken neden birlikte çalışalım? Sonuçta birlikte çalışırsak sadece kavga ederiz, çalışamayız. Ve ne kadar az insan karışırsa o kadar iyi olur. Planın suya düşme riski azalır. Bu yüzden Ragini'ye de söylemeyeceğim zaten.
Biliyor musun Swara? Boş yere tartışarak enerjini harcama. Çünkü kabul etmeyeceğim.
Biliyorum. O yüzden birlikte yapamayacağımızı söyledim. Ayrı olursak daha iyi. Yoksa gereksiz yere kavga edeceğiz.
Swara! Kör müsün sen? Ve sen delirdin mi acaba? Araba çarpıyordu.
İyiyim ben. Teşekkür ederim.
Yerinde başka biri olsaydı onu da kurtarırdım.
Beni senin yerine başka biri kurtarsaydı ona da teşekkür ederdim.
Adam da burada efendim. Tam kıza çarpmak üzereydik ki adam onu kurtarıverdi.
Kötü. Çok kötü.
Üzgünüm. Bir daha bu hatayı yapmam.
Neyse. Şansını kaçırdın. Bak. Başka şans vermem.
Anladım.
Bir dahaki sefer ikisi de kurtulmamalı.